Bayram deyince insan genellikle hafızasında çocukluk, evet gençlik geliyor.
Çocukluğunu hatırlıyor.
Şimdi bugünün bayramları tabii başka. İnsanlar biraz daha dışarıya tatile gitmeyi, hani şehir dışına çıkmayı hevesli bir şekilde hani planlıyor öncesinden. Ama o dönemde şehirde kalıp büyüklerin hani değil mi, sabahların
Herkes şehirde kalıyordu. Türkiye'de gezmek kolay değildi. Yani böyle bayram oldu, haydi hop 2000 kilometre öteye git, böyle bir şeyi anlatsan millete uzay filmi mi anlatıyorsun falan derler.
nereden nereye belki.
Bu dediğimde 50'li yıllar, 60'lı yıllar hatta. Türkiye'de gezilmezdi. Türkiye'de gezilecek şey Ankara, İstanbul'dur. Çok sıkışırsan bazı insanlar İzmir'deki falan şeye belki birkaç senede bir evlerine, yakın akrabalarına giderler. Yani Ankara ve İstanbul'da oturuyorlarsa.
Biz sabahleyin çocukları böyle diziyoruz.
Yani
Önce ellerimizi öptürüyoruz.
öyle her bayramda kalk bir yere git, öyle bir şey söz konusu değildi. Yaz tatilleri Ankara'da oturuyorsan İstanbul ve İzmir'deki akrabana gidersin. Orada da deniz mi rol oynar yoksa gezmek mi onu pek bilmiyorum. Çünkü ben dinliyordum. Mesela İstanbul'a gitmiş komşu çocuklar. Bir kere bir denize gitmişler yahut iki kere Florya'ya. Bütün 10 gün falan ne yaptınız orada? Akraba gezmişler. Anlaşılır bir şey. İstanbulludur o çünkü. Tatil falan yok. İlk tatil yerleri Akçakoca ve Erdek'ti. Yeni duyulan tatil yer.
Ankaralılar Amasra'ya gidiyordu galiba. Amasra'ya.
İşte o Amasra ve Amasra çok medeni bir yerdi. Çok enteresan bir yerdi. Ben size mesela söyleyeyim bugüne uyan yanına. Evlilik cüzdanı falan sorulmazdı. Adamlar terbiyeliler, o kadar basit yani. Kime ne soracağını biliyor. Çok enteresan.
Biz şimdi sabahleyin kalktığımızda çocukları bir sıraya diziyoruz. Ya da biz sıraya diziliyoruz.
Evet.
Tek tek elimizi öpüyorlar.
Bu şimdi mi?
Şimdi ben yapıyorum bu adeti.
Siz eski adet takip ediyorsunuz. Kimde kaldı o ya? Öyle bir şey yok ki.
İşte mendilin içine lokum koyuyoruz, harçlık veriyoruz.
Tabii 50 kağıt. Eskiden gümüş para verilirdi. Şimdi böyle, şimdiki 50 kağıt tutar mı o 50 gümüş liranın yerini, yarım 50 kuruşun yerini?
En güzel bayram hatırasını ben annemin memleketi Edirne'de yaşadığımı hatırlıyorum.
Olmaz. İşte ama orası da tabii eski şehir. Yani eski bir payitaht şehri ilken.
Siz hatırlıyor musunuz en güzel hatıralarınız çocuklukta?
Abi bayramda şöyle, sabahleyin herkes iyi giyiniyor. Rahmetli annem bizim önümüzdeki şeyin ne diyor, tabiye mi denir ona Fransızca, şöyle. Oraya gemi nakışlamış, top nakışlamış falan, bize böyle bir elbise giydiriyor. İşte bahriyeli elbisesi giyiyorsun.
Onun bir an bir tadı var böyle. Ondan sonrası şöyle, ziyarete gitmişiz. Uykulu uykulu dönerken ağaca çarpmışım ben, onu hatırlıyorum.
Oh.
Hiç de o kadar tatlı bir şey değildi o <laughs> ziyaret faslı. Bir takım akrabaları gezmek bana ne yani. O günden bugüne de pek hoşlanmam o işten. <laughs>
Ramazan sonunda ama şeker toplayıp, yani Türkiye'de adetti galiba. O bir
O onu çok iyi yapıyordu. Bizimki daha bir de böyle elmalı kek yapıyordu. Onları yapıyordu. Öyle şeyleri seviyor. Yani ananeye sadık çünkü. Ama bir ziyaret faslı vardı eski Türkiye'de. Bir el öpme faslı vardı. Sizin dediğiniz gibi bir hediyeler vardı. Bu bir yaparay diye bir şeydi böyle. Bir şey yapılırdı mutlaka. Bu bir eski Türkiye'ydi. Mutlaka böyle bir Luna Park gibi bir fasıl vardı insanlar için. O yapılırdı taşrada da, büyük şehirlerde de. Bu bitti. Bugün geziyor insanlar. Bugün artık bayram demek evde oturmamak demek. Bunun bazısı böyle evde oturmayıp da gidip işte belirli sayfiye yerlerinde denize girmek falan da değil. Ben mesela şimdi baktım, bu bayram güya tatili de kıstı hükümet. Kıstı. Yani 9 güne çıkarmadı, gene 10 güne çıkarmadı. Kıstı fakat buna rağmen şehir boşaldı İstanbul.
daha şimdiden değil mi?
Değil mi? Şimdiden boşaldı, yani boşaldı. Bu demek ki buradaki halkın yarısı burada yaşamıyor. Yaşamıyor. Yani bunlar İstanbul'da oturuyorlar, çalışıyorlar yahut çalışmıyorlar. Çalışmadan oturan da var. Çünkü İstanbul'un günlük trafiği içinde işsiz arabasını kullanıp oradan oraya gezenler çok. Yani Avrupa'da büyük şehirde böyle gündüz trafiği olmaz.
Evet.
Olmaz yani, şimdi Paris bilmem nerede böyle gündüz trafiği olmaz. Çünkü bunlar işsiz. Hemşeri geziyor veya bilmem ne yapıyor. Altında arabası var, parası var, işi yok. Burada hazır yiyor. Yani eski profili değişti. İstanbul'da oturan işsizin, fakirin değişti.
Bir de şöyle başka memleketlerden gelip yerleşmiş ama işte bayram nedeniyle
Hiçbir şekilde yerleşmemiş, yerleşmemiş, oturuyor. Bilhassa Anadolu'da evi köyü varsa hele akrabası mutlaka oraya gidiyorlar. Kurban Bayramı'nda bilhassa gidiliyor çünkü kurban kesme ananesi var yerinde. Gidiyorlar. Şimdi ben ona baktım. Aslında şehrimizin ihtiyacı olmayan bir nüfusu var. Niye bu herkes yerinde oturmaz o zaman anlamam.
Kurban Bayramı'ndan söz ettiniz.
Evet.
Kurban Bayramı'ndayız. Siz yapıyor musunuz kurban?
Hayır, ben şey yapıyorum tabii kurban. Bir sürü merakı yok artık, o eski usulleri tatbik etmenin de alemi yok.
Yani
Maksat kurbandır. Bak LÖSEV'e veriliyor. Bunu söylemek reklam değil çünkü bir amme kurumudur.
İşte bir takım Kızılay'ı söylemiyorum bana ne, fakat mesela Mehmetçik Vakfı var, Yeşilay var, bir takım efendim uyum sağlayan gruplar var bağımlılığa karşı.
Mehmetçik Vakfı var gibi. Evet. Kızılay.
Başka türlü dernekler var. Var yani, herkes kendine göre birini bulur.
Muhakkak, evet.
Ve neticede işte bunların hepsine kurban bedelini ödeyip vekaleti vererek veya Anadolu'da akrabanız falan olmasa bile muhtaç yerler vardır. Yani gelir dağılımı bozuk yerler. Orada birkaç ailenin kurban şeyini, ihtiyacını karşılamak mümkün. Öyle yaparsınız yani. O artık eskisi gibi kurbanını getirsinler, gözünün önünde kessinler. Onu yapmak bence şart değil.
Bir zamanlar ben çocukluğumda hatırlıyorum, Türk Hava Kurumu kurban derileri toplardı.
Evet, evet.
Çünkü yani savunma sanayine ya da işte havacılık eğitimine biraz bir bütçe en azından halkın katkısıyla sağlanması için, ama o da herhalde farklı regülasyonlar.
Evet. Evet. İşte kurumlar fonksiyonlarını yitirdikçe adet de gidiyor.
Evet. Peki kurban ritüeli diyoruz. Tabii bir tarihçiye en çok sorulan sorulardan birisi. Ya bu kurban ritüeli tabii hani yani nihayetinde ilahi dinler, İbrahimi dinler.
İşte çocukların yüzüne böyle bir o kanı biraz bulaştırırlar, o alışsın diye ona. Görür çocuğun bir gösterirler o kurban etinin kesişini.
Evet, evet, evet.
Bu açıktır yani, bunlar yapılırdı. Şimdi bunlar artık olmuyor.
Olmuyor.
Çünkü şehirlerin bilmem neresinde bir çadır kuruyor belediye yahut bir yeri tahsis ediyor. Kim gidecek oraya?